Eyvallah. Nasılsın, iyi misin?
İyi başkanım ya. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah her zaman. Arkandayız.
Allah razı olsun.
Sayenizde iyi de olacağız inşallah.
Hep beraber iyi olalım inşallah.
İYİ Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural seçim çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Başkan Adayı Tural çalışmalar kapsamında Gülcü Mahallesi'nde kurulan Salı Pazarı'nda pazar esnafı ve vatandaşlarla bir araya geldi. Başkan Adayı Tural'ın pazar ziyaretine İYİ Parti Merkez İlçe Başkanı Hüseyin Tuğlacı, belediye ve İl Genel Meclis üyesi adayları da eşlik etti. Pazar esnafı ve vatandaşlarla tek tek selamlaşan Başkan Adayı Tural, 31 Mart yerel seçimleri için kendisine destek istedi. Gülcü Mahallesi pazarında Başkan Adayı Tural'a yoğun ilgi vardı.
Sizin konuşmalarınızı özellikle dinledim. Isparta'da eksik olan, yanlış olan, bozuk giden, devlete ait verilip de başka yerlerde kullanılan paraların özetini soruyorsunuz. Yani bu şu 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 devlet şu kadar ödenek vermiş, bunlar şunlar şunlar nereye gitmiş? Ben oyum zaten burada açıkça söylüyorum. Ben size vereceğim.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten size vereceğim.
İnşallah.
Çünkü şimdiye kadar verilen sözlerin hiçbiri yapılmadı.
Oyumuz size ya.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Anam benim, senin duan yeter. Allah razı olsun.
Amin inşallah.
Elhamdülillah her zaman.
Allah Allah razı olsun.
Arkandayız.
Hayırlısıyla inşallah.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Allah kolaylık versin.
Kolay gelsin. Az kaldı.
Hep beraber
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Memleketimiz hayırlı olsun.
Memleketimiz hayırlı olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım, nasılsın baba?
Allah razı olsun. Sen nasılsın, iyi misin?
Sağlığına doğacağız babacığım. İşin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun. Allah işinizi
Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde inşallah.
İnşallah.
Allah işin gücünü rast gelsin inşallah.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Şimdi ben
Allah gönlünüze göre versin, yardımcınız olsun. İnşallah kazanırsınız.
İnşallah. Kolaylıklar versin. Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde.
İnşallah.
Eyvallah.
İnşallah hayırlı olsun diyelim.
Allah razı olsun. Çok bu seçim alacağız inşallah. İnşallah. Eyvallah. Sevgili hayırlı işlerimiz olsun. Nasılsın? Ne var ne yok, iyi misin?
Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar sizin için.
Allah razı olsun.
Dedim böyle böyle. Dedim arkadaşa dedim bak çabuk ulaşırız. Başkasına gidersen işin olmaz dedim.
Doğru. İnşallah.
İyi çalışmaları İnşallah bunu başaracağız inşallah.
İnşallah hep birlikte.
Emeğiniz karşılığını alacaksınız.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Bizim yerlerimiz bak, atamızın atasından kalma. Şu anda istimlak ediyorlar. De 35-40 sene önce olmuş diyorlar. 35-40 sene önce bize hiç duyurmadılar. Ben 40 sene geçti oraya ev yapıp oturalım.
Bizi hindi mağdur ediyorlar istimlak olacak diye tabakhaneden karma sanayi. İyi de ağaçlık bilmem öyle gül gibi yeri koyup da şey edip de çallı yerler etsinler diyorlar. Hani bizi kurtarın. Kim
İnşallah. Biz geldiğimizde vatandaşı mağdur etmeyecek şekilde işlem yapacağız.
Ha, yarın
Kendisinin de esnaflıktan geldiğini ve esnafın sorunlarını bildiğini belirten İyi Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural, 31 Mart yerel seçimlerinde göreve gelmesi halinde pazar esnafı başta olmak üzere tüm esnafın sorunlarını çözüme kavuşturacaklarını söyledi.